Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda babam var.
Merhaba herkese.
Heh, tamam.
Evet. Hadi bakalım. Sen Belle'i seçtin galiba. O zaman ben de Gale'i seçiyorum.
Ben onu seviyorum.
Seviyorsun. Peki. O zaman şunlara gününü gösterelim. Evet, hemen kutuları hemen halledelim.
Baba, ben açayım. Sen biraz çok uzun sürer.
Ben şuralarda dolaşıyorum. Bakalım.
Ne dolaşıyorsun her?
Başka kutu var mı diye. Hemen.
Ama baba her tarafta şeyler var.
Bize hiçbir şey yapamaz bunlar.
Emin misin?
Evet. Alın size bakın.
Ben sana bakayım.
Şunu öldürelim hemen. Öldür öldür öldür.
Öldürebildin mi bari?
Öldürdüm öldürdüm.
Ya sen niye ölüyorsun?
Al enerjiyi, bekle bekle. İkimizin de çok şey var. Saklan.
Saklanamadım baba.
Tamam tamam.
Özür dileyim.
Tamam. Sıkıntı yok.
Elçik yaptım.
Sen kimsin ya?
Ben alacağım onları.
Bekliyorum seni.
Bana lazım, sana değil.
Şunu atlayalım hemen.
Gitti baba.
Bak şeyini bırakmış.
Aa!
Köpeğini buraya bırakmış.
Hayır, robot köpek o.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Öyle köpek değil baba.
Tamam.
O tuhaf bir köpek. Ben bile anlayamıyorum.
Saklanmayın.
Saklanmayın. Korkak tavuklar.
İşte bu. İşte bu.
The Gold Arm Gang never forgets. You got me.
Çıkayım mı yoksa tekrar mı?
This time.
Tekrar diyelim. Bakalım bu karakterlerle birer maçlar.
Kutu var yakında. Çok iyi. Değil mi baba?
Süper süper, iyi bir başlangıç. Hemen diğer kutulara geçelim.
3 tane toplamış olacağız.
Sen hemen diğer kutuya geç.
Tamam ya.
Yukarıdaki kutuya. Yukarıdaki kutuyu al.
Baba dikkatli ol, her yerde olabilirler bu karakterler.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sanki yok. Enerjileri topluyorlar baba bunlar.
Şu duruyor burada.
Dynamite ne yapıyor?
Ateş ateş ateş.
Ateş!
Saklan. Süpersin. Gel şurada sütü.
Rico.
Sütü.
Rico da geliyor benim peşimde. Aa, kafam karıştı annesinin arkasında. Ne güzel söylüyorsun.
Hey hey, o benim kızımın enerjisi.
<laughs> Kendisi gibi.
Ne oluyor ya?
Baba benim kafam karıştı.
Sen hala yaşıyor musun?
Yaşıyor. <laughs>
Hala takım sayısı 5, inanılmaz şeyler oluyor burada.
Gitti. <laughs> Ben ne çabuk oluyorum acaba? Aa, hesaplaşma yaptın. Çok iyisin.
Evet, bekliyoruz.
Say hanımı. Say.
Evet.
Kapat.
Tuzak kurdu. Tuzak kurdu ama başaramadı.
Gitti. Bu Dynamite yine geldi.
Hadi onu öldür. Dynamite bizim. Sen kime ateş ediyorsun lan az önce? Sen kime ateş ettin? Evet. Muhteşem bir
Bana ateş etti.
You messed with the wrong mom.
maç oldu. Muhteşem bir maç oldu. Sana karakter önereyim.
Oh, so you think you're tough, huh?
Kutu var. İlk önce kutunu aç bari.
Tamam, kutuyu da açalım. Sana şey istiyorum.
Çok kay.
Ben dur neredeydi? Lou'yu istiyoruz.
Tamam.
Lou'yu seçtim.
Ay bu nerede?
Şuradan da bir kutu açılışı yapalım.
Karta çıkmayacak ki.
Karakter çıkmayacak.
Mega kutulardan.
Ve ben de Byron'u seçiyorum.
Ya peki aldım senin yüzünden ya.
Hadi aç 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 aç.
<gasps>
Oo, ortalık karıştı.
Daha kutuyu başlamadım.
Hadi şunu ateş et.
Kaykam şeyler iyi de baba.
Evet, bir tane şeyimiz gitti boşa. Yaklaşıyor, ateş et ona. Çok iyisin Lou. Muhteşem.
Hayır, bana robotluğu de.
Robot Lou. Hey dostum, senin sorunun ne? Evet.
Kaydılar gittiler.
Sen zayıf
Kanka bir şey diyeceğim. Bu Poco'nun canı azaldı, hemen alalım.
Poco. Hey hey, sen kime bomba atıyorsun?
Dynamite bana atıyor kankana.
Bombayı attı ama kendisi de öldü.
Bir şey diyeceğim. İhtiyar çok güçlüymüş.
Evet, şimdi yeni bir karakter seçimi yapalım. Bakalım Sera Girl'de hangi karakterler var?
Ya ben zaten seçtim.
Kimi seçtin? Buradan göstereyim.
Brown, Brown.
Brown'u sen mi seçtin?
Ben seçtim zaten. Sen kendininkini.
Tamam. Tamam. Ben de az karakter var. Kimi seçtim sence?
Sen Edgar.
Edgar'ı seçiyorum. İhtiyar al onu. Dynamite. Ben kaçar. Ben yakın dövüşçüyüm ben.
<laughs>
Ama sen kime dinamit atıyorsun?
Al sana. Oo, bu çok zorlaymış.
Robot geldi. Robot hallet şeyi. Çok güzel. Hey robot.
Z'ye attım onu.
Bir iki tane daha zehir at. Ben bunu yakalayacağım.
Yakala çünkü Z'ye atmam bitecek.
Bunu al.
Öldürsene.
Kaçar. Ben kaçar. Hey, senin ne işin var burada? Dostum. Oo, Edgar var ya, acımıyor Edgar. Senin arkadaşın neredeydi bakayım? Bunun arkadaşı saklanıyor bu çalılıklarda. Arkadaşı robot. <laughs>
<laughs>
Dur ben halledeyim şimdi.
Ana.
Yardım, help.
Ne? He. Ne mi?
16 olmuşuz ya. Bir vursak muhteşem bir galibiyet.
I will find you.
Byron'la çok iyi oynadın Sera. Frank'i seçtim.
Yes.
Çok ilginç şeyler bekliyor bizi. Evet. Evet.
Benim karakter daha iyi.
Senin karakterin harika.
Benim kod.
Benim karakterim noob.
Noob. <laughs> Ben bir şey diyeceğim.
Seviye 1. Ama karnım çok aç.
<laughs> Baba bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Dur bakayım, şunlar geliyor.
Ben noob, ben pro.
Sakla. Gel buraya. Gel buraya. Proluğunu göster.
Pro değilim ben noob.
Sen kime kızma ha? Alın bunu.
Wow.
Bombasını bırakmış buraya. Sen çalılıklardaki Frank'i görmedin mi? Ben kaçar.
Bence yenemeyeceksin.
Gel bakalım şuraya robotçum. Gel.
<laughs>
Gel buraya.
Zehir mi?
Al bunu. Zehirden geç.
Üzgünüm.
Geç zehirden. Geçemedin değil mi?
Kod daha iyi.
Al.
Thank you so much.
Şunu alıp gelebilir miyim acaba ya? Bekle beni.
Allah'ım.
Bekle beni.
<laughs> Ben belamı. Seninle uğraşacak değilim baba.
Oh. Oh. Al onu.
Aldım zaten, ben açım seni.
Bunlar neredeymiş bakalım. Robotla uğraşıyorlarmış. Ya robotçum, biz halledecektik sana. Teşekkür ediyoruz robota.
Ben hallettim.
Sen mi halletmiştin? Harikasın.